أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
Ve berekatuhu. Sayın Genel Başkanım, kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkiye'nin dört bir yanından hizmet sektörüne emek veren siz değerli iş adamlarını Batman'da ağırlamaktan büyük bir onur ve memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada sadece bir toplantı değil, ortak aklı büyütmek, tecrübeyi paylaşmak ve geleceği birlikte inşa etmek için bir aradayız. Geleneksel hale dönüşmüş olan bu toplantılarımız, istişare kültürünü güçlendiren, kamu ve özel sektör arasındaki işbirliğini artıran, ortak akla katkı sunan çok kıymetli adımlar olarak görüyoruz. Hizmet sektörü, istihdamın, üretimin ve toplumsal refahın en güçlü taşıyıcılarından biridir. HAKSİAD olarak bizler bu sektörün temsilcileri olarak sadece ticaret yapmıyor, aynı zamanda şehirlerimize ve ülkemize katkı ve değer sunuyoruz. Bu inanç ve temenniyle bu programın Batman'ımıza da büyük katkı sunacağına inanıyorum. Ticaretin sadece kazanç değil, ahlak, emek ve sorumluluk meselesi olduğuna inanıyoruz. Bu anlayışla hem yerelde hem de ülke genelinde güçlü bir duruş sergilemeye gayret ediyoruz.
Derneğimizin temel anlayışı hak üzerinden ayrılmadan, rekabeti dışlamadan, dayanışmayı merkeze alan bir iş kültürü oluşturmaktır. Çünkü biliyoruz ki birlikte düşünenler birlikte güçlenir, birlikte üretenler birlikte büyür. Bu buluşmanın yeni işbirliklerine, kalıcı dostluklara ve ülke ekonomisine somut katkılara vesile olacağına yürekten inanıyorum. Ev sahibi olarak kapımız da, gönlümüz de sizlere her zaman açıktır. Bu anlamda organizasyonda emeği geçen başta genel merkezimize, paydaşlarımıza ve katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Programımızın hayırlı, verimli ve ufuk açıcı sonuçlar doğurmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Merkezine uzanan devasa ve etkili bir network ağına dönüştü. Dünyanın
İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahu azim. Muhterem kardeşler, değerli dostlar, Haksiyatımızın hizmet sektörü buluşmasına hepiniz hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Gelî birayê ezîz, gelî karker û karmendê bawermend, hûn tev xêr hatin, ser ser û ser çavar hatin. Doğrusu HAKSİAD olarak daha önce Ankara, Kahramanmaraş ve benzeri yerlerde geleneksel buluşmalarımız vardı. İnşallah bu devam edecek. Ama o geleneksel buluşmalardan öte biz üyelerimizin sektör bazlı bir araya gelmelerinde fayda gördük ve bu anlamda hatırlayacağınız üzere biz Diyarbakır'da inşaat sektörünü bir araya getirdik. İnşaat sektöründe takribi 300'e yakın müteahhitimiz, işverenimiz, emlakçımız ve finansmanımız bir araya geldi. Çok değerli buluşma oldu. Faydasını gördük, görüyoruz, görmeye devam edeceğiz. Bugün de Batman'da imanın kalplerinden bir kalp, merkezlerinden bir merkezde biz buluştuk. Burada da başta bölgemiz olmak üzere Türkiye geneli hizmet sektöründe hizmet eden iş adamlarımızı, esnaflarımızı, tüccarlarımızı buraya davet ettik. İnşallah gün boyu göreceğiniz gibi Faydalı sunumlar, faydalı B2B görüşmeleri olacak ve bundan istifade edeceğiz. Ve yine yakın zamanda inşallah İstanbul'da imalat ve üretim sektörünü bir araya getirmek suretiyle onların da bir araya gelip birbirlerinden istifade etmesini sağlayacağız. Tekrardan diyorum ki Türkiye'nin dört bir yanından alın terini helal kazanca dönüştüren kıymetli kardeşlerim, bugün Batman'dayız. Bu sıradan bir toplantı değil. Bugün burada bir duruşu, bir istikameti, bir yürüyüşü konuşmaya geldik. Biz sadece kazananlar olmayacağız. Biz kazancına anlam yükleyenler olacağız. Biz ticaretiyle güven veren, duruşuyla örnek olanlar olacağız inşallah. Muhterem kardeşlerim, bu ülkenin her bir karışı bereketlidir. Kuzeyiyle, güneyiyle, doğusuyla, batısıyla bu halkındır. Dolayısıyla bereketlidir. Elhamdülillah, HAKSİAD olarak çıktığımız bu yolda durmadık. Yolumuz yokuştu belki ama biz bu yokuşları aşağı aşağı geldik ve her yokuş bizi biraz daha yükseltti. Yükseldikçe sadece kendi şehrimizi değil, belki bölgemizi, Türkiye'yi, başta İslam coğrafyası olmak üzere bütün dünyayı bir bütün olarak ümmeti görmeye başladık. Biz inanıyoruz ki sefer bizden, nusret yani başarı yani kazanç Allah'tandır. Kıymetli kardeşlerim, biz sadece ticaret yapmıyoruz. Biz toplum inşa ediyoruz. Bugün dünya açıkça şunu gösteriyor. Güçlü toplum olmadan güçlü devletler olamıyor. 57 İslam ülkesinin durumu ortada. Siyonist işgal arkasına baktığımızda, yani bu Siyonist terör şebekesinin arkasına baktığımızda devletlerden önce şirketleri görüyoruz. Ordulardan önce sermayeleri görüyoruz. Onların hani meşhur bir sözü vardır. Yahudinin akılsızı devlet kurar, akıllısı ise şirket kurar. Doğrusu Bu sözü bir bütün olarak ibretle izliyoruz, ibretle bakıyoruz. Ama farkımız şudur. Biz gücü zulüm için değil, adalet için isteriz. Biz sermayeyi sömürü için değil, hizmet için isteriz. İslam tarihi de zaten bize bunu göstermiştir. İslam Asya'da, Afrika'da kılıçla değil, tüccarların ahlakıyla, tüccarların o ahlaki ticaretiyle, duruşuyla kök salmıştır. Askerler çekildiği zaman maalesef İslam beldelerinden İslam çekilmiş ama sizin gibi tüccarların kalmasıyla, o ticaret ahlakının orada kalmasıyla İslam orada kalıcı olmuştur. Çünkü fiili tebliğ insanın hayatına dokunan en etkili, en bariz tebliğdir. Muhterem kardeşlerim, HAKSİAD ne kazanırsan kazan, nasıl kazanırsan kazan diyenlerin değil, nasıl kazandığın önemlidir diyenlerin çatısıdır. Bu yüzden toplantılarımıza genelde Asr suresiyle başlarız. Hani Asr suresinde Rabbimiz buyuruyor ya, insanlar gerçekten ziyandadır. Ancak salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Biz ticareti salih amel biliriz. Biz organizasyonları hakkı tavsiye biliriz. Biz kurumsallığı sabrın sürekliliği biliriz. Bugün konuştuğumuz hizmet sektörü insanın hayatına en çok dokunan alanlardan bir tanesidir. Bir terazide dürüstlük, bir imzada adalet, bir eğitimdeki liyakat doğrudan doğruya ahiret hesabına yazılır. Rabbimiz buyuruyor, ölçüyü ve tartıyı adaletle tamamlayın, adaletle yapın. Yine bu konuyla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayrukumun nas men yenfa'un nas, hayrukum nas yenfa'un nas. Yani insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır diye buyurarak konuya ehemmiyet vermektedir. Muhterem kardeşlerim, zenginlik ayıp değildir. Ama amaçsız bir zenginlik ayıptır, eksikliktir. Hz. Abdurrahman bin Avf evet zengindi ama kibirli değildi. Ama Şımarık değildi. Hazreti Osman servet sahibiydi ama kendisi cimri değildi. Mertti, cömertti. Onlar bizlere şunu öğrettiler. Kazanç eğer hizmete dönüşüyorsa berekettir, faydalıdır. HAKSİAD olarak biz üyemizi yalnız bırakmayan, büyürken ahlakını kaybetmeyen, devlet ve hükümet ile yeri geldiği zaman vakurca, ferasetli bir şekilde görüşen, konuşabilen, dünyaya açılırken hesabını bilen bir yapı inşa ediyoruz. Çünkü biz günü değil, hep beraber inşallah geleceği inşa ediyoruz. Aziz kardeşlerim, gençlerimize helal kazancı, disiplinli çalışmayı, kaliteli hizmeti, sabırlı büyümeyi hep beraber biz göstereceğiz inşallah. Rabbimiz buyuruyor, Allah adaleti, iyiliği ve akrabalara yardım etmeyi emreder. Ya Rabbi, kazancımıza bereket, işlerimize istikrar, birliğimize birlik ver. Bizleri kazancını paylaşan, ticaretini ibadet bilinciyle yapan, servetini emanet gören kullarından eyle. Ya Rabbi, bu buluşmayı hayırlara vesile eyle. Rabbim hepinizden razı olsun. Tekrardan geldiğiniz için hepiniz hoş gelmişsiniz. Serser u serçavar atın. Bi hatırı ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Öncelikle bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah verimli bir toplantı olur. İsmim Gökhan Kırbaç. Belki bazı kişilerle görüşmüş olabiliriz önceki toplantılarda, katılımcılarla. Aslında birkaç gün önce öğrendim toplantının olduğunu. Normalde başka bir program da vardı ama sağ olsun Fikri Başkanımız, Şükrü Başkanımız çağırınca Turgut Başkanımız gelmek istiyoruz. Çünkü buraya bir aidiyetlik hissi oluştu artık bende. Kendimi buradan birisi olarak hissediyorum. O yüzden kalktım geldim. İnşallah faydalı şeyler konuşuruz, faydalı görüşmeler yaparız. Ben İstanbul'da görevliyim. İstanbul Kültür Üniversitesi'nde Lojistik Bölüm Başkanlığı görevi var. Üretim yönetimi benim doçentlik alanım. Tedarik zinciri, lojistik, dış ticaret, genellikle bu alanlarla ilgili, servis sistemleri, bu alanlarla ilgili akademik çalışmalar yapıyorum, yaptım, devam da ediyor. Bir taraftan da sektörde de görevim var.
Ayrıca yürüttüğümüz bir işimiz var. Onun dışında MÜSİAD'da bir görevim var. Akademi Sanayi İşbirliği Komisyonu'ndayım orada. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda var. Verimlilik projelerinde bir görevim var. Böyle kısaca bahsetmiş olayım kendimden. En azından hocam kendinizi tanıtmadınız denilmesin. Çünkü muhtemelen ilk defa görüştüğümüz kişiler de var. Bugün aslında şöyle 40 dakikalık bir zamanımız var. Çok da uzun bir zamanımız yok. O yüzden çok böyle uzatmak da istemiyorum. Genel konu başlıkları üzerinden giderek, çünkü konuşulacak çok şey var. Hizmet sektörü dediğimizde aslında sektörlerin kalbini ve lokomotifini oluşturan sektörler bütünü. Dolayısıyla konuşulacak çok şey var. Fakat Sayın Başkanımızın da Asr suresini okudu. Asra yemin olsun ki insan hüsrandadır. Zamanımızı iyi kullanmamız lazım. O yüzden böyle bir giriş yapmış olalım inşallah. Şimdi hizmet sektörüyle ilgili bugün konuşacağız. Hizmet sektörü tabii başta da dediğimiz gibi birçok sektörün işte kalbini oluşturan, aslında insan ve iş gücü odaklı olan, bir taraftan da sektörlere yön veren ve istihdamın önemli bir parçasını oluşturan bir sektör bütünü. İçerisinde birçok kol var. İşte gıdadan tutun, eğitime, sağlık, turizm, taşımacılık, lojistik hizmetler, katma değerli müşteri hizmetleri, birçok başlığın olduğu ve günden güne de artık daha da fazla artan bir boyuta dönüşmeye başladı. Üretim yapan işletmelerin de bir taraftan ne kadar somut ürünler üretseler de aslında hizmete odaklanmadan ilerleyebilmelerinin zor olduğu bir dönemleri yaşıyoruz artık. Çünkü hizmetle birleştiremediğiniz bir ürün veya somut çıktılar belli bir yere kadar geliyor ve devamında sizin ona bir katma değerli hizmetler sağlamanız gerekiyor. Dolayısıyla bunların bir bütün olarak baktığımızda hizmet sektörünü yönetmek, üretimi yönetmekten daha da önemli bir hale geldi artık. Bunlar üzerinde konuşacağız. Çok fazla literatür bilgilerine odaklanmak istemiyorum ama ürün ve hizmet üretimi arasında temel tabii ki farklar var. Bu farklar çıktının, yani ürettiğimiz ürünün, output dediğimiz ürettiğimiz ürünün somut ve soyut olmasıyla da ayrıştırılabilir. Veya işte depolayabiliyor muyuz, depolayamıyor muyuz? Bu bir temel farklardan bir tanesi. Üretim ve tüketime baktığımızda bir tanesi ayrı zamanlarda tüketilebilirken diğeri eş anlı bir şekilde olduğu anda tüketilen bir durum. Yani aslında buradan şunu anlıyoruz. Hizmet dediğimizde ya da şöyle tanım yapalım. Oluşturduğunuz hizmet, sunduğunuz hizmet her ne kadar sizin için aynı gibi gözükse de hiçbir zaman birbiriyle aynı olmuyor.
Yani bir gıda işletmecisiniz, restoran işletiyorsunuz. Bu restorandaki sunduğunuz hizmet ertesi günle veya işte dünle farklılık gösterse de onun da ötesinde saatlik, dakikalık fark gösterebiliyor. Çünkü orada birçok insan faktörü var. Sizin hizmeti sunduğunuz ve kanallar var. O kanalların yapısı değişebiliyor. Aynı anda tüketilen bir şey olduğu için dolayısıyla onun her daim kontrol edilebilir bir vaziyette sürekli kalite iyileştirmesini yapıp, süreç iyileştirmesini yapıp daima takip edilebilir bir durumda olması gerekiyor. Bu da aslında hizmetin biraz zor tarafı. Fakat odaklanıldığında ve sabit bir sistem kurulduğunda başarı geliyor diyebiliriz. Hizmet süreçlerinin tabii tasarımı var. İşte ham maddenin girişi, input dediğimiz parçaların, bir takım yarı mamullerin girişiyle başlıyor. Devamında da işte alt montajlar veya işte süreçlerin tamamının bütünleştirilmesiyle birlikte bitmiş ürüne dönüşüyor. Ve burada tabii hizmet üretim modelleri de var. Bunlar neler? Bunlar işte self-servis dediğimiz modeller var. Bunlar artık çok yaygın kullanılmaya başlandı. Bir restorana gidiyorsunuz, QR kod uygulamaları bunun aslında ilk temel başlangıçlarından bir tanesiydi. Onun da dışında bir takım böyle ekranlar ve kiosklarla sizin gittiğinizde kendi siparişinizi verebildiğiniz bir formata dönüşmeye başladı. Restoranlarda veya herhangi bir veya bir tiyatroya gidildiğinde veya bir sinemaya gidildiğinde artık kendiniz self-service dediğimiz bir takım ekranlar üzerinden bunları yapabiliyor duruma geldik. Burada müşteri aktif rol oynuyor ama buradaki kurduğumuz yapıda da kullanılabilir ve kolay bir şekilde ulaşılabilir olması gerekiyor. User friendly diyoruz buna. Yani aslında kullanıcı dostu olan bir yapıda olması gerekiyor bu altyapıların. Bir diğerinde de otomasyon modelleri var. Otomasyon modelleri tabii ki üretim süreçleriyle doğrudan ilişkili. Ürünün input ve output süreçlerinin bir zincir içerisinde gerçekleştiği süreci bize ifade ediyor. Bir diğeri de hibrit model, insan ve teknolojinin birlikte kullanıldığı modeller. Bunlar da artık günümüzde çok sık kullanılan modeller olarak karşımıza çıkıyor.
Yani bu ana işimiz cep telefonu aksesuarı. Şimdi mesela tüm bataryalar dahil bu düzeyde bizde mevcuttur. Yani şu anda Apple bataryalar teknik servis arkadaşlar bilir. Taktığınız zaman işte şey hatası veriyor. Evet. Pil sağlığı vermiyor, yabancı parça diye işte uyarı veriyor. Bunları aşmış.